Evet arkadaşlar, patatesleri sobaya koydum. Onlar olunca veya babam gelince yemek yerken yiyeceğim onları. Yiyeceğim. Ya şimdi bayağı bir çalıştım yine. Yoruldum. Yaklaşık bir yarım saattir çalışıyorumdur herhalde. Şöyle bütün kumu boşalttım. Çamurlu diye hem küreğin ağzı ağır oldu, hem de ayakkabılarımın altı şu halde. Şöyle göstereyim size. Özellik bayağı bir çamurlu. Belki bugün burada bırakabilirim. Ya da babam gelene kadar çalışmaya devam edeceğiz. Kameranın da şarjı bitmek üzere. Ne kadar dayanır bilmiyorum. Kameranın şarjı bitene kadar devam. Arkadaşlar biraz daha çalıştıktan sonra şey yaptım. Havuzun için iyice içindeki toprağı iyice boşalttıktan sonra şöyle şurada duvarları biraz daha düzeltip şey yapayım diyorum. Onu da başka bir zaman yaparım. Çok yoruldum. Bugünlük bu kadar olsun. Ayakkabıların boyası sökülmeye başladı. Onu boyarım. Olur biter. Yarın veya başka bir gün devam ederiz. Görüşürüz. Bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.